Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD çekeceğim. Gördüğünüz gibi altınlar geldi. Oo, telefon da geldi. Arkadaşlar bu benim karakterim ama çakma karakter. PK XD en baştan çekiyorum arkadaşlar. Sizin için. Şimdi benim karakteri yapalım arkadaşlar. Şimdi kıyafet de altın rengi olsun. He, şunlar birkaç tanecik çektikten oynadıktan sonra arkadaşlar. Şimdi biz çok bir şey yapmayalım adam karaktere arkadaşlar. Birazcık oynadıktan sonra şimdi karakteri kıyafetini arıyorum yapacağımız. Kıyafet böyle olsun arkadaşlar. Şimdi de isim soruyor. İsmimiz kafamıza göre arkadaşlar olsun. X olsun. X olmasın be ismimiz. Başka YouTuber'ın ismini yapıyoruz. Böyle olsun. Arkadaşlar ve ismim oldu gördüğünüz gibi. Ve böyle oyunumuz. Kırmızı olalım. Ve kırmızı da böyle. Arkadaşlar şimdi asıl oyuna başladık. Gördüğünüz gibi bizim böyle bir evimiz var. Tabi buradan evler gibi yapabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Şimdi o burada bir şeyler var. Oo, kulaklık güzel, çok severim kulaklığı. Arkadaşlar bugün sizi eğlendirebildiğim kadar eğlendireceğim. Ama arkadaşlar ilk önce saç yapalım. Saçımız böyle olsun. Alan Walker'a benzetmeye çalışacağım bugün birazcık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterleri böyle takılacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şurada saç yapacağız arkadaşlar. Saçlarımızı değiştireceğiz ya. Ayakkabı da değiştireceğiz arkadaşlar bugün ya. Bayağı güzel bir oyun. Çok seviyorum ben. Daha önce oynamıştım ama bir daha oyunu indirip yaptık. Şimdi o burası ne? Böyle. Hepsini alıyoruz, hepsini. O bayağı güzel oldu arkadaşlar be. Benim bayağı güzel bence. O bayağı güzel. O bayağı güzel. Bayağı güzel arkadaşlar bunların hepsi.
Değil mi? Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Ve bu da güzel. Kupa geldi. Arkadaşlar. Kupa geldi be. Kupa. Kupa. Kupamız geldi. Arkadaşlar şimdi kupayı koyabiliyorsak koyalım arkadaşlar kupayı. O altın da geldi ha üstüne. Arkadaşlar o kupa. Kupa burada. Wow. Arkadaşlar hızlı oldu kupa. Ha. Arkadaşlar kupa. Şimdi karakteri bir daha yapalım baştan. Çünkü bazen istemediklerini de koydurabiliyor. Şunu böyle olsun. Arkadaşlar üstümüz. Ve saçımı altın yapacağım. Ayakkabılarımı çok güzel yapacağım arkadaşlar. Var ya, biliyor musunuz? Bakın. Bakın şimdi. Bakın bakın. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın bak. Çok güzel olacak. Ya çok güzel oldu ha. Ve kral tacı takacağım 5000 dolar biriktirip var ya, efsane ne olacak arkadaşlar? Efsane. Şimdi oynayalım. Allah. Kupayı sonra koyalım. Arkadaşlar şimdi bir biriktirelim elmaslarımızı falan filan. Oo, ben galiba benim önceki diğer hesabımda şey var. Geldi şey. Arkadaşlar işte. Kupa. Aa, aa, aa. Uçuyorum, az kalsın düşecektim be. Ama yapma be, yapma be. Onu yaptığımızda güzel puan veriyor arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bayağı bir güzel puan geliyor. Veriyor. Allah, buraya girmeyecektim. Çık arkadaşlar buradan. Şimdi bakın böyle bir yer var. Bunları böyle satın alabiliyorsunuz ama biz sonra alırız bunları. Oyunda elmas da alabiliyorsunuz. Kod yazabiliyorsunuz bir tane arkadaşlar. Biliyor musunuz yani kod falan yazabiliyorsunuz oyunda. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz oyun oynamaya şurada. Arkadaşlar bayağı güzel gidiyoruz değil mi? Bayağı bir güzel. Şimdi bizim elmasımız şu kadar.
Biz onu arttıracağız arkadaşlar. Arttıracağımız yer de burası. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ve koşuyoruz. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş. Arkadaşlar. Koşmak çok iyi. Arkadaşlar. Oo, bu ne? Güzel yerler. Arkadaşlar buralar değil mi? Güzel, bayağı bir güzel arkadaşlar. Buralar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bence. Bir önceki bölümlerde ayakkabıyı değiştirip işte şey falan yapabilirim. Kral tacı veya gözlük. Bir de altın. Arkadaşlar ayakkabı oyunda elmaslı olduğu için elmasımı biriktirip de yapacağım. Zaten yakın ona şu an elmasım arkadaşlar. 20 elmas yakın ona. Oysa 6 ile arkadaşlar onun kaç elmas olduğunu unuttum ama neyse. Şuraya gidelim. Şunları alalım. Şunları şuradan at. Oo, koştum PK XD'de. Arkadaşlar oyun ismini tekrar söyleyeyim. PK XD. Tamamen ücretsiz bir oyun. Çok güzel. Reklamları bırak. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Ve zıplıyoruz. Zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel atlıyoruz. Başkasının aha pedi kalmış. Nasıl pet bu? İsmi nasıl yazmam ha? Okumayı yazmayı bilmiyorum ama ismi çok güzel oldu bence. Şuraya gidelim. O. O bayağı güzel ha. Altınlar beleş beleş beleş. Beleş altınlar yahu. Beleş altın aldık arkadaşlar be beleş. Yüzümün rengini değiştireceğim. Yüzüm ten rengi olsun böyle. Bir de eldiven alayım. Eldivenlerim de şöyle olsun. 5 elmasa. Ve verdim eldivenleri 5 elmasa. Arkadaşlar. Brawl Pass'te şöyle ilerleyelim. Bir kademe arkadaşlar. 5 elmasım kaldı be. Arkadaşlar ve şunu aldık. Altın geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya bugün çok güzel yapacağız şeyler. Şimdi İki elmasa saçımı değiştireceğim rengini. Rengi bayağı güzel olacak arkadaşlar. Güzel olmayacak diye korkmayın. İzleyin videoyu sonuna kadar. Buraya kadar izleyen takipçilerim sıkı takipçilerimdir arkadaşlar. Şimdi eğer bu kadar video izleyen takipçilerim bana like butonunu kırsınlar benim için arkadaşlar. Like butonunu kırın arkadaşlar. Anladınız mı? Like butonunu kırın. Şimdi evi inşa edebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada oyunda. İşte böyle oyun arkadaşlar. Şimdi buradan meyve satabiliyorsunuz da arkadaşlar. Az önce oynadık. Öyle yarışlar falan yapabiliyorsunuz. Meyveleri bakın arkadaşlar. Bu meyveler var ya. Bu meyveleri alıp böyle toplayabiliyorsunuz. Bakın 5 oldu. O 5 sayılar şunları toplayıp oluyor. Yani bak 9 oldu. Şu an bakın bir sürü oldu. Ve tamamlandı. Yeşil olunca tamamlandı demek. Ve bakın şuraya. Okumayı yazmayı bilmiyorsanız yeşil olunca tamamlandı demek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tabii ben de okuma yazmayı bilmiyorum ama tamamlandı. Yeşil olunca. Arkadaşlar bakın. Bakın böyle oldu. Yani tamamlanıyor. Arkadaşlar anladınız mı? Tamamlanıyor ya. Arkadaşımla da buluşacağız. Bir önceki videolarımda buluşmaya çalışacağız. Arkadaşlar. Yani şuraya gidelim. Oo man. O şurada şurada şurada. Şurada şurada. Ve geldik. Arkadaşlar bakın. Burada böyle 15 çizgileri arttıracağız. Arttı. Ve şuraya bu süre bitmeden yapmamız gerek hemen. Arkadaşlar acele edin. Acele edin burada. Siz de yapıyorsunuz. Acele, acele, acele ve piu, oldu. Arkadaşlar çok güzel. Bitti. 5000 lira olunca arkadaşlar altın gözlük falan. Bunu alınca da Arkadaşlar 20 altına bunu alınca da uçabiliyorsunuz yani. Bakın içtim ya ben bunu şimdi. Bakın arkadaşlar daha yükseğe zıplıyorum. Yani bu demek oluyor ki bayağı bir hızlı zıplıyorum arkadaşlar, değil mi? Bayağı bir hızlı zıplıyorum demek oluyor bu da bence. Değil mi? Bayağı bir hızlı. Bakın çünkü bakın koluna çıktım adım. Adım koluna normalde bunu içmediyseniz çıkamazsınız arkadaşlar. Bakın dev gibi. Dev gibi robotun üstüne çıktım şu an. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.